İzin verdim beni üzmene, göz yumamam boş boş
İzmir'in Kemalpaşa ilçesindeki Damlacık Ortaokulu öğrencisi, on bir yaşındaki Amelia Selma Oğuz, piyano çalıyor, şiirlerine beste yapıyor ve hikaye yazıyor. Derslerinde de oldukça başarılı olan Amelia, en sevdiği şarkıcının Buray olduğunu ve ünlü sanatçı ile birlikte şarkı söylemek istediğini ifade etmişti. Okul yönetimi ve Amelia'nın ailesine ulaşan Buray, soluğu İzmir'de almıştı. Hayran olduğu sanatçının okuluna geleceğini bilmeyen Amelia, hiç göremediği Buray'ı şarkı söylemesinden tanırken, ikili piyano başında şarkılar söylemişti. Ünlü şarkıcı, küçük hayranını bu kez de İzmir Kültür Park Açık Hava Tiyatrosu'ndaki konserine davet etti. Ailesi ve okul yönetimi ile birlikte seyirciler arasında yerini alan Amelia, Buray'ın ikinci sürprizi ile büyük heyecan yaşadı. Şarkıcının kendisini sahneye davet etmesiyle piyano başına geçen Amelia, Buray ile birlikte Kış Bahçeleri şarkısını çalıp söyledi. Buray ve Amelia'nın şarkı söylediği anlar seyirci tarafından büyük alkış toplarken, konser alanında duygusal anlar yaşandı.
Aranızda çok özel bir misafirim var. Özel bir fanım. Siz de özelsiniz tabii ki, o bir tık daha özel, çok yetenekli bir arkadaşım. Ee, bundan birkaç ay önce tanıştık ve onu sizinle de tanıştırmak istiyorum. Amelia burada mısın? Bir alkış alabilir miyiz onu? Sahneye çağırabilir miyiz? Çok yetenekli, çok özel bir insan. Çok güzel de piyano çalıyor. Hoş geldin. Buradayım, buradayım. Nasılsın? Merhaba de, bak izleyiciler sana bakıyor. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Çok iyiyim. Seni gördüm, daha iyi oldum. Okul nasıl gidiyor?
Harika.
Arkadaşların?
Arkadaşlığım da iyi.
Ne güzel bir gündü değil mi? Geldim, seni gördüm, orada beraber çaldık. Piyano çaldık, söyledik.
Teşekkür ederim.
Ben unutamıyorum o günü. Ve o gün e, bir şarkı söylemiştik beraber. Videoya da e, çektik. Instagram'a da koyduk. O kadar alkış geldi ki. Hem bana hem ona. O, o kadar mutlu oldum ki. Bu gece bir, bir daha söyler miyiz beraber?
Yok, anlamadım. Farkına varmam çok zaman aldı sanki musallat oldum başını belaya sardım git diyemedim Sevdiğimi sevmediğimi anlayamadım. Hayatımın en kıyısına, en köşesine sığamadım. Can veremedim. Kış bahçelerinde soldu aşkın baharlarına, yağmuruna, yazlarına varamadım. Tutma elimi, gecelerce için için ağlamadım. Kış bahçelerinde soldu aşkın baharlarına, yağmuruna, yazlarına varamadım.
Yazlarına. Çok güzelsin, gel. Bu şarkıyı kaç defa söyledik. Sanırım en keyif aldığım, en unutulmaz anı bu şarkı için bu gece olacak. Sana çok teşekkür ediyorum geldiğin için. Gel bir sarılayım sana. İyi ki varsın.